Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber harika bir video çekiyoruz. Bugün arkadaşlar üç M doksan çar e, altı tane Kırıkkale yapacağız. E, tabi bu rakip altı Kırıkkale'miz, Kırıkkale oynayan herkes bizim Discord'umuzdan, bizim takipçilerimiz, yayından gelen arkadaşlar. Sizler de Discord'a gelerek videoya çıkma şansı yakalayabilirsiniz. Açıklamaya da koyacağım ben Discord'u. Şimdi arkadaşlar onlar altı, altı tane Kırıkkale oynayacak. Biz de üçümüz şey oynayacağız. M doksan çar. Ve arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, benim iki kişi, biri Atakan abi, biri de Batuhan abi. Yani ikisi de moderatörümüz. İnşallah çok güzel bir video olur arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Sadece A var arkadaşlar. Bunu belirteyim. Deagle time. Onlar Deagle oynayacak herhalde arkadaşlar. Biz ya Deagle oynayacağız ya M doksan üç. Ben Deagle alamadığım için M doksan üç like like like. Arkadaşlar bu videoya otuz like gelirse daha güzel videolar çıkartacağız. Bu ekiple beraber. otuz like gelirse devamı gelir arkadaşlar, bu arada ben söyleyeyim. Adamlar Kırıkkale bizi alırsa ne gülerim bak. üç moderatör oyuncuyuz hadi.
Tam kafadan.
Ben kanal sahibiyim de. Aga Kırıkkale de zor ha. Adamların hakları var yani burada. Hoppa.
İki kişi.
Oy bizimkine kim vurdu öyle lan? Dur şey, Deagle mı bu?
Tek başınasın.
Kırıkkale mi? <gasps> Ay tek mi kaldım lan ben? Sıçtım ben. Ha ha bıçak yemeyeceğim, bıçak yemeyeceğim. <gasps> Ay bıçak.
Gladio kazandı.
Abi bıçak yedik. Arkadaşlar mermi çok büyük sıkıntı ya.
Bomba bölgelerini koru.
Aynen aga mermi bitiyor ya, ne yapacağız? Deagle alabilir miyim? Al demiş aga, bıçağı al. Adam bıçağı aldı. Arkadaşlar bu arada odamızda da doksan levellik bir adam var. Az buz değil. Biri düştü. Biri daha düştü, çok güzel. Oğlum beni vuruyorlar, beni vuruyorlar. Beni vuruyorlar. <gasps> Aydın Bey çok güzel vurdu. Hadi bak, iki moderatör ne yapacak? Aa ping çıktı demiş. Güzel güzel ping çıktı arkadaşlar. doksan levelin ping çıktı. Hayda güzel. Aga artık alalım ya. Kaçma. Hadi. Aga orada pusuyorlar. Aynen aynen. Ay ya Atakan abi nasıl kaçırdın sen? Chat alırız değil mi? Atakan abi ne yapıyorsun ya? Chat. Tamam aga rushlayın alırsınız. Rushlayın rushlayın. on iki verdim. Bir şarjörüm var zaten. Az gitti. Adamlar Kırıkkale ile bizi alıyorlar chat ya. Ne düşünüyorsunuz? Hadi be.
Gladio kazandı.
Uy.
Bomba bölgelerini koru.
Aga ne yapacağız biz? Aga hadi harbiden hadi ya. Blok yapma kardeşim. Kıvanç B S abone olun demiş. Herkes abone olsun arkadaşlar. Aga bomba da yok. Bunlar nasıl alıyor bizi anlamadım ki ben ya. Ben adam da düşürüyorum yani öyle. Ayda. Chat bu maç zorlar bizi. altı versus bir. bir e-sporcu zaten aga. Lan ben de şimdi bir deagle'ım olsa var ya. Hadi gitti. <gasps> Çok güzel gitti be. Tam tara aga tara alman lazım sen. <gasps> Arkadaşlar Atakan abiden kör olma günlükleri. Geçmiş olsun.
Gladio kazandı.
Abi ne yapacağım ben? Ne yapacağız biz?
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar geçmiş olsun. Geçmiş olsun. dört üç yedi yapıyor altı. Aga. Adamlar oynuyor dayı. Biz kötü değiliz, adamlar iyi arkadaşlar. Dur ya, rushlasak mı bunlara, ne yapsak? Şunu vursam var ya tamam. Bir daha gitti. ona yedi Atakan abi. Bıçak olmaz şimdi. Hayda benim mermi bitti. Dur ben mer silah toplayayım dur. Tamam tamam bu round bizde. Acayip sekiyor bu arada silah.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Ha! Ay, aga kırk dört canı var, alırsın. <laughs> Aga ben niye bıçak yiyorum? Güveniyorum Batuhan abi. Abi ay helal sana be. Arkadaşlar zafer şey roundumuzu aldık. Zafer roundu ilk roundumuzu aldık.
Bomba bölgelerini koru.
Bakalım. İnşallah maçı alacağız. Bıçak gelin diyor. Arkadaşlar herkes bıç gelsin hadi. Herkes bıç. Herkes bıç. Herkes bıç. Kelebek var bende. Sıkıntı yok ki herkes bıç gelsin. Ha şaka yapmıştım. <laughs> Ha şaka yapmadık lan durun. Hayda chat ne oluyor? Ben iki kişi mi düşürdüm? Yok lan. Hadi Atakan abi. Hadi be.
Gladio kazandı.
Tam bıçak yok chat. Arkadaşlar ne yaptılar ya?
Bomba bölgelerini koru.
Kimse kısa geçmesin. Hayır arkadaşlar kısa geçmek yasaktır bu arada. Arkadaşlar bu arada rakip takım bayağı sağlam ya. Şuraya bak. elli levelin altında olan yok yani. Şuraya bakın. doksan levellik adam var abi.
Abi bunlar ölümsüz harbiden ya. Hayda aga hepsi beni tarıyor. Bir el atsın şuraya. Sik be. Hadi be vurun bir kişi, iki kişi. Abi bu adam bana geldi. Apo ne yapıyorsun ya? Hayda bıçak yok, bıçak yedin. Atakan abi bıçak yedin. Atakan abi oyundan düştü arkadaşlar.
Gladio kazandı.
Hadi be iki versus beş mi?
Bomba bölgelerini koru.
iki versus beş mi? A F K'ydı Atakan abi. Okey geldi, sıkıntı yok, oyundan düşmedi. Aga beş versus pardon altı versus üç zor ya. Zor bir skor abi. Öyle her şeyin her yiğidin hakkı değil yani bu maç. Hop biri düştü. Harley Quinn gitti. Hadi be, nasıl alamam ben onu? Aga neler oluyor şuraya bak. Abi ben dur şunu araklayayım bir. Alalım bir roundla. Burada burada burada. yedi iki tane. Hop, Kırıkkale şov.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Hop.
Tam kafadan.
Oğlum bu adam ben... Vurduk vallahi sonunda.
Zula kazandı.
G G bu tabanca boncuk atıyor demiş Apo.
Bomba bölgelerini koru.
Kıvanç ne olur bıç. Arkadaşlar bıçak hiç haddimize değil. Aga şu an altı versus üç ne bıçak. Ay altı aldım oyunu, sıkıntı yok. Şimdi bakın chat bakın. Şimdi bakın chat, çok hain planlar peşindeyim. Discord'dakiler inşallah duymuyordur beni. Tabi duyuyorlar herhalde. Ama hain planlar peşindeydik ve başaracağız. Başaramadık abi demeyeceğiz kimseye.
İki kişi, bir kişi.
Hop hop hop. Ana V S'ydi lan. Ben rushlayacağım arkadaşlar, arkamı koruyun. Aldım.
Üç kişi. Tam kazandı.
Hadi bakayım. Aa Azer Kurtuluş. Adam zengin dayı.
Bomba bölgelerini koru.
Aga üç beş yaptık lan. üç beş ne lan? Harbiden on asisti var Atakan abinin. Oğlum adamlar iyi oynuyor ama. Ben niye bu kadar noobum? Bunu da merak ediyorum da. Hop şarjör bitti. Ben öleyim aga ya bence. Mermim yok aga, sil. Adam düşürün mermi alayım, şey alayım. Aa vuramıyorum. Arkadaşlar bir de M doksan çarım böyle bir sıkıntısı var ya, vuramıyorum ya.
Mermi yok. Aa, bıçak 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 bıçak, mermi yok mermi yok bıçak. Hadi la. Aha, içimden geçtiler benim.
Gladio kazandı.
Bıçak ama ya.
Devre.
Karaktersizlik yapmayın. Aga çabuk bitiyor mermi ya.
Bombayı kur ve patlat.
Aga bir şey diyeceğim. Biz bir de rakip takıma rakip takıma geçtiğimizde bizi yok bile ederler. Bizi yok ederler. Oyundan çıkartırlar bizi. Aga biz bence direkt çıkalım. Arkadaşlar bak şimdi. Ha! Oy çık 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 lan çık, adamlar şey tabuyla geliyor. Taburla geliyorlar, manyaklara bak ya. Vurdum kapıdan iki kişiye rahat. Hop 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 geldi geldi geldi.
Üç kişi.
Dayı mermi bitti ama olmaz ki. Bıçak bıçak bıçak. Alır mı? Alır mı? Ayda. Şimdi Batuhan abi A F K. Aynen bu sefer o G G. Ne oynayayım demiş.
Gladio kazandı.
Bakın şimdi chat bak.
Bombayı kur ve patlat.
Aga siz bıç gelin. Tabanca. Aga öyle çok basit olur ki. Arkadaşlar bunlar alıyor ki bizi. Rahat alıyor, şuraya bak. Gel gel. Ay, üstüme çık gel üstüme çık üstüme çık çık. Üstümüze çıktı iki iki. Hadi oğlum seri ol Atakan abi. Hadi lan. Hop. Vallahi ölüyordum. Atakan şey Batuhan abi geldin. İki kişiyi düşürdük biz de. Hop gördüm bir tane sarı var. Şunu alayım da vurayım değil mi? Aa gördüm bir tanesini. Buradan zaten gelen olmayacak. on iki mermi. Mermer mermim bitti. Bir dakika bir dakika bir dakika. Aa! Haydi be. Bıçak atmayın ona, bıçak atmayın, öldürün. Aga be. Aga be, hepimizin mermisi bitti. Hadi. <laughs> Aga çok güzel ya.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Aga harbiden G G ya. Chat neyse ya, aldık yine. Çeviririz. Evet çeviririz. Aga çok verdik. Çok verdik o tarafta. Çok el verdik. Mesela şu an böyle çıkıp tarasak bile bizim yararımız olmuyor. Ay, öldüm.
İki kişi.
Hop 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 dayılar durun. Ben şunu vurayım. doksan level iki adam vurdum. He. Aga bey nasıl ya? Adam gri biri, biri de lastik alırsın. Geçmiş olsun. Aga be.
Gladio kazandı.
En azından üç el aldık biz chat.
Ve patlat.
Mermi bizde de yok ki aga. Mermi seri bitiyor, ne yapalım? Mermi seri bitiyor ya. O da ben anlayamadım. Aga öl artık be. Üf, dur. Hop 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 hop.
İki kişi.
<gasps> Dayı yine vurdu bu beni. Maç G G. Hadi lan alırsınız. Çok güzel. Başaracağız abi, başaracağız. Hadi lan, hadi lan. Hadi aldın, ucundan vurdun ona, eseyi aldın. Yüz canı mı var? Hadi be. Başım ağrıdı ya nedense. Şunu kapatalım. Üf.
Zula kazandı.
Nesin sen be? O ne biçim bir vuruş be. Lak.
Bombayı kur ve patlat.
Uy. İyi vurdu, iyi vurdu. Aga Deagle'a da üsttekten takılmaz ki. Hemen şuradan. Bir dakika şöyle kulağım. Tamam. Devam ki. Gördüm. Hop güzel ese.
Tam kafadan.
Apo geçmiş olsun. Abi nasıl kafasını sıyırabilme şansı var? Hop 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 kaç kişisiniz dayı siz? Sülaleyi mi topladığınıza göredir ya. Ha, mermi bitti.
İki kişi. Kelle avcısı.
Hop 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 hop. Boşa boşa tarıyorum ama düşer belki diye. Düştü lan bir kişi daha. Helal. Çeviriyor muyuz yoksa? Kurun bombayla. Anam bıçak yemeyin. Tamam. Öyle.
Zula kazandı.
Aga maç döndü.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi aynen hadi. Aldık biz maçı.
Rushlayalım. on yedi asist mi? Püh. Ben seri çıkacağım da gözüme bir şey kaçtı neyse. Hop. Aga bir tek maviden korkuyorum. Şurada yani tamirden korkuyorum. Başka yerden korkuyorum. Ayda. Mermi korkusu da var biraz chat. Tamam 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 dur da. Öldü sonu. Ay sondakini yanlış vurdum. Tamam. Ver şunu bir. Burada da bitti mermi. Ben geçmiş olsun alırım. Çık lan çık. Neyse aldım.
Seri katil. Bir kişi kaldı.
Hadi nice.
Zula kazandı.
Nice. Bunu da aldım. Very nice. Kvosis M doksan Charles Eagle.
Bombayı kur ve patlat.
Yok lan. La beyler salmayın bile bile demiş. Oğlum salmıyorlar bence. Ha, bence salmıyorlar.
Nereden takılıyor?
Bence salmıyorlar. Bir dakika. Şunu bir alayım da.
Abi. At şunu.
Bir dakika ya. Abi ne oradan vuruyor ne buradan vuruyor, durmuyorlar chat. Anam! Abi bu nereden çıktı ben görmedim. Buna da E S gider.
Tam kafadan.
Bundan da bıçak yemeyiz inşallah diyecektim, yemedik. Aga acayip çekiyor lan, adamlara da hak vermek lazım, iyi oynuyor. <gasps> İki kişi mi pustunuz lan? Of, buna da iyi geçirdim.
Avcısı.
Bıçak yok, bıçak yok, bıçak yok. Ona da bir Deagle S patlarım ben. Tamam patlayamam. Of.
Zula kazandı.
Of, chat neler yapıyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Comeback. Aynen öyle, comeback is real. Ben yine seri çıkarım ya.
İki kişi. Üç kişi.
Oğlum üç kişi vurdum, iki kişi düşürürler ya, ben güveniyorum. Hadi be. Lastiği vurun. Hadi be Atakan abi, ne yaptın sen? Bir şarjör alırsın. Helal, tamam hadi iki mermi son, tak tak.
Canı birmiş abi. Rush'ta lan. Rush'ta ne kaybedeceğiz? Geçmiş olsun. Hadi. Helal sana be.
Zula kazandı.
Böyle de biz real yaparız kardeşim.
Bombayı kur ve patlat.
Çevirdik lan. <laughs> Güzel güzel. İyi döndü yani. Köşesinden döndü maç. A- ayaktan vurdum baya.
Tam kafadan.
Biri gitti. Diğeri de gitti.
İki kişi.
Biri daha gider, benim canım az olmasa da gidemez. Benim canım abi bak. Mermi niye bitiyor ya? Helal sana be. Oraya bir M doksan üç müdahalesi var. Evet. Hadi be. Çok taradım be. Hadi son mermi. Lak mermisi hadi. Tamam, bıçak denemeyin. Bıçak denemeyin. Çok very nice, very nice, very nice. Ve bu maç kazanırlar arkadaşlar. Burada da B S K Atakan olarak yani ben kaza birinci oldu. Ta taşıdık ya. Tamam, sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok ya. Şey ya, teşekkür etmenize gerek yok. otuz yediye on dört ben very nice bir skordu. Arada arkadaşlar bu benim yeni hesabım. Adını tekme adı değiştirici alırsam veya siz bir bağış atarsınız o da gelir. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, hepinizi çok seviyorum. Discord'a gelmek istiyorsanız açıklamaya koyacağım. Hoşçakalın. Bay bay.